Tur gemisiyle tatile çıkan genç kız tuttuğu günlükleri döndüğünde arkadaşına okuyordur. Der ki birinci gün gemiyle yolculuk yaptık. Akşamleyin bir balo vardı. Baloya en güzel kıyafetlerimi giydim, süslendim, indim ama herkesin gözü bende. Benden güzeli yoktu. Balo bittikten sonra görevli bana bir not getirdi. Notta kaptan beni çağırıyordu. Çıktım kaptan köşküne. Kaptan dedi ki hanımefendi benimle beraber olmazsanız 1500 yolcu 500 mürettebatla beraber gemiyi batırırım dedi. Terbiyesizlik yapma dedim, reddettim der. İkinci gün der yine balo var, yine süslendim, baloya indim, yine benden güzeli yok. Kaptan yine kart göndermiş, yine kaptanın yanına çıktım, aynı teklif. 1500 kişi yolcu, 500 mürettebatla batırırım, İlla benimle beraber ol dedi. Yine reddettim. Üçüncü gün yine aynı, yine kaptan çağırdı deyince arkadaşı sorar. Ne yaptın, yine mi reddettin? Ne yapayım, 2000 kişiyi ölümden kurtardım der.